Neredeyse bizim erzağın dibine darı ekecektin.
Kusura bakma, düşünemedim.
Kaç gündür açsın?
Üç. Hep onlar yüzünden. İsteseydim o dört herifi de öldürebilirdim.
Sen fare bile öldüremezsin.
Ben çok kuş ve tavşan vurdum.
Kuşu tavşanı bırak, adam öldürdün mü adam?
Hayır, öldürmedim.
Öyleyse öldürmekten bahsetme.
Dediler. Madeni onlara gösterince silahla beni kovdular. Ah, nasıl da gafil avlandım. Silahımı biraz daha erken çekebilseydim.
Silahı erken çekmek ustalık işi. Vaktim olsaydı seni yetiştirirdim ama işim var.
Eğer yapabilirsen bana yardım et.
Adam öldürmek isteyene yardım etmem.
Ben onlara